Niyazi müdüriyetten sizi yakalamak için Mehmetçi'nin İzmir'den yola çıktığını duymuş.
Hay Allah!
Gurbet Hala Kerim Bey'in kaçmadığını, burada küçük efendimizde saklandığını söyleyince aklım başımdan gitti. Mehmetçiği bilmez değilsiniz. İttihatçıların en yaman fedaisiydi. Tutacağı yeri iyi bilir. Tuttuğunu da çeker, alır.
Boşuna telaşlanmışsın Niyazi. Benim bildiğim Mehmetçi, köpektir zevk alan sayyadı bir insafa hizmetten dedirtmez kendini.
Ne dedirtmez anlamadım ama ta İzmir'den kalkıp gelmekteyse korkulur.
Gelmesi bugünün karışıklığından, olmaz diyemediğindendir. Doğru mu Kerim?
Yakup Cemil'in kurşuna dizilmesinden sonra aranıza kan girdiğini unutmuşa benzersin Kemal abi. Ayrıca Semra Hanım'la beni Mehmetçe tanıştırdı. Bunu hatırlamayacak adam değildir. Bir dakika, şimdi geliyorum.
Ne oldu buna? Tövbe!
Semra Hanım'la konuştuk abi. Hemen şimdi, hiç vakit kaybetmeden çiftliğe gideceğiz.
Hangi çiftliğe? Nerede?
Semra Hanım çiftliğine, Terkos Gölü yakınında, Kömürcü Pınarı'nda.
Boş mu? Kaç kişi var içinde, güvenilir mi?
Bana güvendiğiniz kadar. Denize yakınlığı işe yarar. Kaçak kömür yaktırır çiftliğin kahyası. Kömür kayıklarıyla da ilişkisi vardır.
Mehmetçe burayı akıl etmez mi?
Çiftlik ormana da yakınmış Kemal abi. Bulgaristan'a geçmek mümkündür icabında.
Nasıl gideceğiz oraya? Sur kapıları da göz altında.
Sizi çarşaflayalım. Ben de yanınızda olurum. Hemen koşturayım faytonu.
Hayır, hayır. Hiç karışmayın artık siz bu işe. El verir buraya kadar yaptıklarınız.
Kahramanlık yapıyor değilim. İşte hanım hanıma araba seyranına çıktık. Yaşasın peçeler. Halkçılar kadınları neden çarşaftan çıkarmaya çalışıyor, şimdi anladım.
Dehşet! Nasıl çiğnemek bu böyle? Cilveli de.
Gece vakti bastırsak mı? Bağırırsa, kocası gelirse üstümüze. Derviş Kahya'nın hiç şakası yokmuş böyle işlerde. Ötleri kopuyor yanaşmaların. Kemal abiden ayıp ki yüzüne bakılmaz. Usandı mı beraberlikten? Şakadan anlamaz. Karıdan konuşamazsın. 20 gündür ne kadar yaşlandı. Çöktü. Kanı kurumuş bunların. Sıvanıp düşseydi önümüze başarırdık. Şunu teslim etsem sıyırabilir miyim yakamı? Vay anasını. Karının işmarı açık. Davran oğlum. Kerim'in bunca yıllık altın adını bakıra mı çevireceksin o ortalıkta?
Kolay gele hemşerim. Karı nasıl karı?
Hangi karı?
Hangi karı? Şuradaki. Kömür yakıcısının karısı. Hemşerilikte gizleme yok. Yalan yok. Çiftlikten misin? Görmedim daha önce seni buralarda.
Yok. Kömüre geldim. Kömürcü dükkanlarım var İstanbul'da.
Memleket nere?
İnebolu.
Kocası geceleri ocağın yanında kalıyor. Sonuna doğru iyi bakılmazsa kömür olacağına kül olurmuş. Karının ateşini söndürmek de başkalarına kalıyor. Çingen çerçisi bile o kara kule haliyle karının tadına bakmış.
Yalan atmadığı nereden belli?
Yemin etti. Kaç gündür buradasın? Bahtını sınadın mı?
Yok. Geçen de su istedim. Verdi.
Su isteyene su verilir. Çingen su mu istemiş? Hayır. Neyin açıysa onu istemiş.
Sonra?
Sonrası yokmuş bu karıda. Bunun işi bir kez.
Üstelememiş mi? Yalvarmamış mı?
Olmaz mı? Asılayım demiş. Az kalsın tatlı canı elden gide. Çekmiş kısa saplı baltayı karı. Kömür yakıcı baltası ki bildiğin ustura.
Sen hamleni sınamadın mı?
Benimkini hiç sorma. Bir gece dayandım kapısına, sarı çavuş sandı beni içeri aldı.
Ama sonra dedi yok. Ne demek? Bedava değil ki, bizimkisi parasıyla dedim. Ama yine yok dedi. Meğersem ay başına çatmışız. Kör şeytanın işine bak.
Zanaat, tapucu filan mı?
Hayır. Şaban Kul'un resmen toptancı. Bakliyat üzerine. Askere başıboza toptan veririz. Bu yüzden dolaşırım durmamacasına.
Ne bırakır gezgin toptancılık yuvarlak hesap?
Esnafın esnafa kazancını sormak var mı kömürcü? Sen hiç gazete okumaz mısın?
Yok. Ne olmuş?
Olmadı. Olup biteni bilecek esnaf kısmı ki zarara gark olmaya.
Aman bir olup biten mi var Şaban Efendi hemşerim? Bilmediğimiz yaramaz bir iş mi var?
Duymadın mı? Gazi Paşa'mızın canına kastettiklerini İttihatçı gavurların.
Duyulmaz mı? Duyduk. Tutulmuş ya tümü domuzların.
Hayır. Baş domuzlardan ikisini ele geçiremediler. Bak, bu Kemal. Esnafın işlerine çokça karışırmış. Görmüşlüğün yok mu?
Yok. Büyük adam kısmını görmek bize ne kadar uzak. Sen gördün mü?
Yok.
Peki ne aramakta bunların resmi senin üstünde, tanımazken, bilmezken?
Biz kimiz? Halkçı değil miyiz? Bugün bütün halkçıların ceplerinde bu resimlerden var. Gördüğümüz yerde yakalarına yapışacağız. Çünkü komitacı bunlar. Vatan haini. Hükümet düşmanı. Yak bir kalıp cigarası İnebolu'lu. Yak da Gazi Paşa'mıza dua et. Aklın varsa Hayriye karı da hamleni sına. Yabana gitmesin ne olacaksa. Doğru bas toptancı, sövdürme bacağına.
Sabaha varsaydım ocağın başına.
Sabaha geç kalmış olursun. Gece başında durmalı, göz kulak olmalı. Şimdi git. Hadi bakayım.
Peki efendim.
Bana müsaade, bu akşam erkenciyim. Size iyi geceler.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Ben de etrafı kolaçan edeyim, izninizle.
Buyurun, buyurun.
Kimsin?
Burada mı Temel Usta?
Yok. Kimsin?
Yabancı değilim Hayriye Hanım. Kömür tüccarıyım. İnebollu. Aç şunu.
Gece vakti ne işin var Temel Usta'yla?
Açar mı hiç? Demedi mi geleceğimi? Para getireceğimi?
Para mı? Dur bekle.
Işığı bir gören olursa? Deriş Kahya'dan gizli para.
Gizli mi?
Demedi mi Temel Usta? Diyecekti ya, neden demedi? Unutup gitmiştir. Senin gibi karı akıl mı bırakır herifin başında?
Nereden bildin akıl alır karı olduğumu? Yabanın kömür tüccarlığında.
Bilirim ben. Görmemle bilirim.
Toptancı dümbük dedi öyle ya bugün harmanda. Dedi mi Karaoğlan işini de?
Bilmem. Bir şey dedi galiba. Kulak asmadım.
Sarı çavuşu?
Dedi.
Domuz. Ya kendini ol görüp yakınlık göstermediğimi?
Dedi. Olmaz sıraya rast gelmiş. Sonra da bahtına küs demişsin. Niyeymiş bakalım? Çingene bedavayken toptancıya neden yokmuş parasıyla? Kız, ne oldu sana kız?
Ne olmuş?
Sesin soluğun kesildi.
Sizin oranın karıları sesli soluklu mu olur erle yatarken?
Eh.
Nasıl karılarmış onlar? Dünyanın tadını tatmadan gelip gitmedeler desene. Karılık nedir hiç bilmeden. Lüver mi bu?
Dur kız. Lüver de neymiş?
Niye lüver taşır erkek kısmı? Er olan yiğitlenmek için. Ya kodoş takımı niye gezdirir?
Kim Godoş takımı?
Mesela toptancı.
Taşır mı?
Hem taşır hem de çeker. Biri gelseydi üstümüze ne yapardın? Vurur muydun?
Durumu bilir.
Vururdun sen. Tanırım kıyıcı herifi. Sen kıyıcısın.
Dur bekle. Gitmek yok. Dur bak dinle ne dedi Kodoş toptancı bana geçende. Ben senin herifin balta sallamasını hiç beğenmedim. Sen onu yemezsen günün birinde o seni doğrar dedi.
Doğrarım gerçekten. Sizinledin böyle bir şeyi.
Adam sende. Ersiz yaşamaktansa ölmek iyidir. Bizim oralarda herifini sınamayan karı hovarda kullanmaz derler. Gençliğinde fırtına gibi gürleyip esmeyen herif Kodoş olmayıp da ne olacak?
Gerçek mi? Herifi karalamakta değilsin ya.
Tanrı tanık. Fazladan yeğenim olur bu sümsük Temel benim. Zorla verdiler beni bu kansıza. Dede malları bölünmesin diye. Gerdekte ol görüp yanaştırmadım. Ağladım sesim çıktığı kadar. Ama yengem yüzüme oturup bileklerimden tuttu. Halam geçti bacaklarımı ayırdı. Temel olacak kansıza, hadi atla dedi.
Hay Allah! Deli mi bunlar? Kaç yaşındasın?
<laughs> Kaç yaşında evlenir köy yerinde kız kısmı? 13. Bilemedin 14. Şimdi anladın mı niye örterim yüzümü? Bırakamam kendimi yüzümü örtmeyince. Anlamam bir şey.
2 olmuş. 10 dakikada geçeri var. Hadi bana müsaade Hayriye Hanım.
Susaman iç sesi. Çiftlikte bir gezen olmalı.
Gördün mü? Geç kaldık. Yanaşmalar uyandıysa rezilliktir. Bana izin. Yarın gece herif salarsın, gene gelirim.
Yok bir şey, bekle. Dinle beni. Dinlemezsen günah benden gider.
Ne demek bu?
Hani İnebolu'lu kömür tüccarıydın? Gazi Paşa'ya metelik vermeyen derviş kahya, niye sana efendim beyim emret demekteymiş?
<laughs> Ulan kim dedi bunları? Hiç derviş kahya bizim gibi esnaf parçasına.
Benden saklamakla hiçbir şey hasıl edemezsin. Benim bir adım da erkek hayriyedir. Yüreğim sevdi seni. Neden salmadım seni bunca zamana kadar?
Nedir kız? Meraklandım.
Hükümetin aradığı paşalarmışsınız siz. Hükümet sizi bulana şu kadar bin kayma veresiymiş.
Kız kahpe, bundan mı koyuvermedin beni? Gelip bassınlar diye mi?
Erkek gibi erkeği bastıracak karı değilim ben. Kahpeyim. Ama adam bastıran değilim. Önüne gerildim ki Sarı Çavuş seni uykuda basmasın.
Ne basması? Ne zaman? Ne zaman dedi? Kim söyledi?
Bu sabah çiftliği basacak Sarı Çavuş. Bir oğlan gönderdi, çağırttı. Gittim baktım ki toptancı Kodoş'la oturmaktalar.
O mu haber vermiş? Nereden bilmiş?
Gönül eğlendirmişsin Kodoş'la. İnebolu'lu kömürcü olsaydı hoplar kalkardı benim kara şapkayı boyun bağını görünce demiş. Resmini gösterdim, kılı kıpırdamadı demiş. Bu kara herif senin Hayriye Hanım'a tutkun, gözlerken vardım üstüne demiş.
Sağ ol Hayriye Hanım. Bu vartayı atlatırsam...
Gitme. Ateşe gitmektesin, kurtuluşu yoktur.
Kemal abi. Olmaz Hayriye Hanım. Gitmem lazım. Ölmez sağ kalırsam bekle yolumu. 40 yıl sonra seni gelip bulmazsam namerdim. Namerdim.
Gitme.
Kemal abi! Kemal abi! Hadi çık, serbest!
Ey ruh! Geldiysen üç kere vur! Ey ruh! Kahya dervişin ruhuysan üç kere vur! Ey ruh! Hay Allah, berbat ettin, tam!
Kapı çalınıyor, duymuyor musunuz Perihan?
Berbat ettiniz seansı Emin dayı. Tam karşılık vermeye başlamıştı ruh.
Açar mısınız Perihan, yoksa açayım mı?
Müsaadenizle.